Diyor. Bugün de hem gençlerimizle hem de bildiğiniz üzere Vefa Sosyal Destek Grubumuzda bize yardımcı olan Motosiklet Derneğimizin de Emniyet ve Jandarmamızın da desteğiyle bir bisiklet turu, bir motosiklet turu yapacağız. Aracımız 3-4 gündür zaten çocuklarımızın, gençlerimizin bayramı kutlamak için hem il merkezinde hem de Sorgun'da aracımız hizmet verdi. Tekrar milli mücadelenin başlangıç ayağı 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Tüm Yozgatlı hemşehrilerimin, tüm Türk milletinin bu millet mücadele ruhuyla geçmişten bugünlere geldi. Aynı mücadele ruhuyla da geleceğe taşıyacağımıza eminim. Çünkü bu imanla, bu inançla yetişen nesillerimiz, gençlerimiz var. Tekrar hepimizin bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Maske, maske, maske.